Startupların en önemli sorunlarından bir tanesi alanlarında uzman olup finansal yetkinliklerinin o kadar da gelişmemiş olmaları. İşletmeleri büyüten, geliştiren, sadece maddi anlamda destek olmayıp aynı zamanda fikir, strateji anlamında sistem oluşturmada ve en önemlisi network kurmada yardımcı olan bu melek yatırımcılar kimler acaba? Melek yatırımcılar startupların ya da küçük şirketlerin erken döneminde devreye giren ve bu şirketlerin çok daha iyi konuma gelmesinde yardımcı olan kişiler. Melek yatırımcılar genelde bireysel olarak hareket edebildikleri gibi gruplar halinde de hareket ediyorlar. Bugün Silikon Vadisi'ne baktığınızda melek yatırımcıların bir arada bulunduğu kahveleri, restoranları görebilirsiniz. Hatta bunların çok yoğunluklu olarak oluşturulmuş networkleri de var. Aynı benzer networkler Türkiye'de de, Avrupa'da da, İngiltere'de de ya da Uzak Doğu'da da yer almakta. Melek yatırımcılıkta birlikte hareket gerçekten tavsiye edilen konulardan bir tanesi. Birlikte hareket ettiğinizde sadece parayı bir araya getirip daha büyük bir maddi güç elde etmiyorsunuz. Aynı zamanda network'ünüzü ve bilgi tecrübenizi bir araya getirerek daha etkin olabiliyorsunuz. Bu anlamda sadece bir bölgeye de sahip olacak bir network'ünüz olmaması lazım. Tavsiyem olabildiğince bu network'ü global anlamda taşıyabilmeniz. Örneğin benim de dahil olduğum Keiretsu'da bu imkanlara ulaşmak çok mümkün. Farklı alanlarda, farklı bölgelerden gelen startupların doğru şekilde değerlendirilmesi, özellikle teknoloji değerlendirmesinin yapılarak doğru yatırımın yapılması konusunda birlikte hareket etmenin faydasını görüyorsunuz. Melek yatırımcılığın bir diğer adı ise gerçekten verdiği paranın startuplar için can suyu oluşturması. Bugün pek çok startup gidip bankalardan kredi alma imkanını yakalayamıyor. Kredi anlamında zorlanan bu şirketlerin arkasında bir gücün olması gerekiyor. İşte bu nedenden dolayı inovasyon ve teknoloji ekosistemlerinin en önemli besleyici ana merkezleri melek ağlarının oluşturduğu merkezler. Bu merkezlerin asıl amaçları ne? Gerçekte şirketin oluşturmuş olduğu o biricik inovasyon ve teknolojiyi değerlemek ve o değerlemenin sonrasında o sisteme girmede çok daha kolaylık sağlayarak bir nevi liderlik ve önderlik yapmak. Melek yatırımcının sadece isminin olması bile birçok anlamda o startup'la ilgili olan düşüncenin değişmesine de neden oluyor. Bankaların o startup'lara bakış tarzı veya şirketlerin organik büyüme sırasında o şirketin vermiş olduğu hizmet, ürün ya da süreçlerden yararlanma imkanları çok daha etkin olabiliyor. Melek yatırımcılık sadece getirmiş olduğu parayla değil, aynı zamanda pazarlama alanındaki ya da finansal alandaki göstermiş olduğu etkinlik ve yetkinlikle de startuplara can suyu oluşturmuş oluyor. Melek yatırımcının yapmış olduğu yatırım aslında bu süreçteki En riskli yatırım. Bazen yapmış olduğunuz yatırımların hiçbir şekilde geri dönüşünün olmadığını görebiliyorsunuz. Ya da aslında geri dönüşü olmasa bile o süreç içinde melek yatırımcının da parayı kaybettiği süreç içinde elde ettiği tecrübe bir sonraki pek çok startup'a destek olabilecek tecrübeyi de yanında getirebiliyor. O yüzden melek yatırımının aslında arkasında enteresan bir önderlik, liderlik ve daha da önemlisi aslında bu alanda para kazanmanın, değer üretmenin ötesinde bir de sosyal inovasyon sorumluluğu var. Yatırımların tipine göre bazen 3, bazen 5, bazen 8 yıl geri dönüş almadan o yatırımı desteklemeniz gerekebiliyor. Melek yatırımcı bu nedenden dolayı portföyünü oluştururken en çok dikkat edeceği konulardan bir tanesi startup'ın tipine göre ne zaman geri dönüşünün olabileceğini, exit yapabileceğini değerlendirerek kendi portföyünü oluşturması, risk yönetimini yapması. Melek yatırımcı olan kişilerin bu network'e girdikten sonra ne tür avantajlar elde ettiğini sadece kendimde değil pek çok kişide de gözlemliyorum. Özellikle değişik sektörlerde ses getirecek farklı bir disruptive inovasyon ya da teknolojiye sahip olan bir firmayı yakaladıysanız aslında bu melek yatırımcı için büyük bir heyecan. Pek çok melek yatırımcının background'una baktığımızda gerçekten aslında iş hayatında belli bir noktaya gelmiş kişiler olduğunu görüyoruz. Bu kişiler sadece paralarını bankada ya da emlakta yatırmak yerine heyecanı görmek ve gerçekten aslında fark yaratabilecekleri belli bir misyonla yola çıkan kişiler. Arkalarında önemli değerler taşıyorlar. Asıl amaçları evet büyük batma riskleri olsa da dünyaya ve ülkesine ya da bulunduğu bölgeye fark getirmek, değer oluşturmak. O yüzden melek yatırımcılığının arkasındaki en önemli ana konulardan bir tanesi bu kişilerin daha fazla bu anlamda yola çıkmış kişiler olması. Riski seven ve bu avantajı gerçek anlamda sadece bireysel değil, toplumsal anlamda da değere dönüştürmek isteyen kişiler bunlar. Buna ek olarak aynı zamanda melek yatırımcının en önemli avantajlarından bir tanesi çok enteresan değişik sektörlerden gelen bu alandaki network'e de sahip olması. Bu kadar faydanın yanında asıl en önemli faydalardan bir tanesi ise startuplar için aslında en önemli bu işte hamilik yapıyor olmaları. Bunun arkasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi elbette ki gerçekten o kişilerin tecrübelerinden ve bulundukları yetkinliklerden faydalanabilmek. Melek yatırımcılığın aslında devletin desteğine de ihtiyacı olması önemli bir konu. Bugün günümüzde üçlü sarmal diye geçen, hatta dörtlü sarmal olarak bilinen devletin müdahalesi gerçekten çok kıymetli.
İşte reformlarıyla, vergi reformlarıyla aslında bu alana ön ayak olması da çok anlamlı. Ülkemizde 15 Şubat 2013 yılında resmi gazetede yayınlanan ve özellikle de bireysel katılım sermayesi yönetmeliği gerçekten bizim için bu alandaki bir değişimin tarihi. Devletin kanunlar çerçevesinde belirlediği ve belli şekilde sınırladığı bu lisans aslında 5 yıl sürüyor ve 20 tane ayrı startup'ın desteklenmesine yardımcı oluyor. Melek yatırımcı için vergi desteği 1 milyon TL'ye kadar çıkıyor. Böylece melek yatırımcı yapmış olduğu yatırımın %75'ini vergiden düşebiliyor. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili sorularınızı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ya da sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.